Merhaba arkadaşlar, Gri Ekonomi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte Bitcoin ve genel piyasalar hakkında konuşacağız. Meme coinlerdeki özellikle son durumları inceleyeceğiz. Çünkü çok güzel yükselişler yaşanıyor. Detaylı bir şekilde onlara bakacağız. İlk olarak Bitcoin'den başlayalım isterseniz. Bitcoin'de %4.14'lük bir artış var. Ama çok daha güzeli Ethereum tarafında da ve meme coin tarafında da bazı yükselişler görüyoruz. Ethereum'un burada Bitcoin'den daha fazla değer kazanması bizim için önemli. Çünkü Ethereum Bitcoin paritesini de biliyorsunuz değerlendiriyoruz ve burada Ethereum'un bir tık daha öne geçmesi altcoin pazarına olan ilgiyi gösteriyor. Bariz bir şekilde aslında bunu çıkarımlayabiliriz. Onun dışında sadece bundan değil, aynı şekilde dominansın da geri çekilmesiyle burada pek çok etken devreye girmiş durumda. Dominansı görüyorsunuz resmen çakıldı geçtiğimiz birkaç saat içerisinde dominansın çok sert bir şekilde düştüğünü görüyoruz ve biliyorsunuz %57 seviyeleri diyorduk. %50 seviyesinin altına düştüğünde biraz daha senaryo bizim için iyileşebilir diyorduk. Nihai hedefimiz %50'ler, %53'ler bu seviyeler ama en azından kısa vadeli baktığımızda bu bölgenin altına düşmesi bizim için kritikti ve şu an itibariyle baktığımızda %57'nin fazlasıyla altına düşmüş durumda. Bu da altcoin'leri canlandıran bir diğer önemli unsur. Şöyle Ethereum Bitcoin paritesini de göstereyim. Görüyorsunuz geçtiğimiz birkaç saat içerisinde burada Ethereum'un Bitcoin paritesi karşısında değer kazandığını görüyoruz ve bu altcoin'leri destekleyen bir diğer önemli unsur oldu. Tabii genel kripto piyasasına baktığımızda CoinEx borsasında listelenmiş 1159 adet kripto paranın 1022 tanesinin fiyatının artmış olduğunu görüyoruz. Sadece 131 tanesinin fiyatı düşmüş ve 6 tanesi stabil kalmış durumda. Toplam market değeri de %4.19 artmış durumda. Altcoin'lerde de elbette artış görüyoruz. Bitcoin'in yükselişi bu şekilde olumlu yansımış oldu. Şöyle meme coin'lerden devam edelim isterseniz. Çünkü asıl yükselişler biraz daha bu tarafta diyebiliriz. Dogecoin %3.36 artmış, Shiba %7.88, Pepe %17'lik bir artış yakalamış. Dogwifhat şöyle baktığımızda %19.65'lik yükselişle 2 dolar bölgesine geldi. Bonk %15 arttı. Floki %10.90 arttı. Notcoin %7.88 arttı. Bread %8, Sats %25, Popcat %14. Biliyorsunuz beğendiğimiz kedi coinlerinden bir tanesiydi. Aynı şekilde Memecoin de iyi kedi coinlerinden bir tanesi diyebiliriz. Takip ettiğimiz kedi coinlerinden bir tanesi. O da %13, %14 yapmış. Mogcoin %13. Onun dışında yine aşağılara doğru indikçe bu şekilde de devam ediyor. Ama özet olarak baktığımızda pek çok altcoin'in piyasanın genelinden çok daha iyi bir performans sergilediğini rahatlıkla söyleyebiliriz. Bunun sebebi de aslında geçtiğimiz günlerde biliyorsunuz Justin Sun TRX ile birlikte bir meme coin platformu oluşturmuştu. Mesela onlardan bir tanesi de, o coinlerden bir tanesi de bu Tron ağında meme coin furyası oluşturmaya çalışmıştı. Tıpkı Solana'nın yaptığı gibi. Burada Tron'un da devreye girmesiyle artık meme coinler biraz daha tekrar gündem oldu ve işte mesela Tron ağında yer alan coinlerden bir tanesi olan %103 artış yakalamış. Meme coinlere olan ilgi tekrardan bu sayede artmış oldu. Geçtiğimiz günlerde yapılan açıklamalar sonrasında işte faiz indirimine olan ilginin biraz daha artması ile birlikte Fed tarafından yapılan açıklamalarla birlikte piyasa desteklendi ve tekrardan meme coin furyası en azından şu an itibariyle baktığımızda başladı. Güzel bir yükseliş gördük. Umarız değerlendiren arkadaşlar olmuştur. Saatlerdir ekran başındayız. Gerçekten aylardır belki bunu bekliyorduk. Piyasa sürekli düşüyor, sürekli düşüyor. İyi haberler geliyor, kötü haberler geliyor, savaşlar ve hastalıklar vesaire derken piyasa türlü türlü bela gördü ama şu anda tekrardan bu şekilde yeşerdiğini görmek çok güzel diye düşünüyorum. Grafiklere geçelim isterseniz. Grafiklerdeki son durumlara da bakalım. Bitcoin'den başlayacak olursak Bitcoin burada bizim için önemli bir nokta vardı biliyorsunuz. 63.000 seviyeleri ortalama olarak önemli bir direnç noktasıydı ve Bitcoin bu seviyeyi aştı ve buraların üzerinde de artık şu anda kalıcılık sağlamış gibi gözüküyor. 65.000 seviyesine kadar bir iğne attı. 64.930'lardan bir geri çektiğini kendisini görüyoruz. Ardından tekrardan bir yatay devam etti. Birkaç saat yatay devam etti ve bu altcoin'lere para girişi olması için yeterli oldu. Bitcoin güzel bir yükseliş yakaladıktan sonra ardından biraz yatay devam ettikten sonra dominans çakıldı ve altcoin'lere olan para akışı daha da hızlandı. Şöyle başlayalım. Floki'den başlayalım. Floki'deki son durumu inceleyelim. Floki'de 3.015-230 bölgesi önemli bir dirençti ve bu bölgenin 4 saatlikte kırılmış olduğunu görüyoruz. Zaten halihazırda bir düşen trend yapısı vardı. Aylardır süregelen bir düşen trend yapısı vardı ve bunun kırılmış olduğunu görüyoruz. Floki tarafında da yine ivme güzel devam ediyor. 3.016-500 önemli bir direnç olabilir. Dikkat etmekte fayda var. Daha da yukarısında 3.018-780 yine bir diğer önemli direnç noktası olabilir. Bu noktaların da üzerinde artık 3.021'ler ve 3.024-450 bölgeleri önemli direnç noktaları. Destek olarak da burada şu anda 3.015-230 diyebiliriz. Biraz daha aşağısında 3.013-850, biraz daha aşağılara baktığımızda 3.012-600'ler ara destek noktası olabilir. Bu bölgelerde yine dikkatli olmakta fayda var. Pepe'den devam edelim. Pepe günlerdir sessiz devam ediyordu. Yatay bir şekilde devam ediyordu. Piyasada bazı coinler yükselirken Pepe sessiz sedasız duruyordu ama bugün patlamayı gerçekleştirdi ve 5.098 seviyesine kadar yükseldiğini görüyoruz. İyi bir ivme yakaladı ve özellikle burada 5.089, 5.090 bölgesi biliyorsunuz önemli bir noktamızdı. Bu bölgeyi de aşmasıyla artık Pepe yükselişini daha da sürdürdü. Bizim için şu anda önemli bir nokta var. 4.010 seviyesi bir psikolojik direnç oluşturabilir. Bu bölgeye dikkat etmekte fayda var. Buraların üzerinde 4.01085 ve 4.01159 bölgeleri sırasıyla önemli direnç. Destek olarak 5.089, 5.090 bölgesi, zaten buraya alarm da attım. Bu bölgeler önemli bir destek noktası. Daha da aşağısına baktığımızda ara destek noktası olarak 5.083 300 ve daha da aşağısında 5.076 300 bölgesi önemli destek.
Shiba'dan devam edelim. Shiba'da da yükseliş var. 4.01548 kırılmasıyla yukarı doğru ivmesini başlattı. Özellikle burada 4.013'ün iyi bir destek olarak çalıştığını görüyoruz ve yukarı doğru ivmeyi başlatan önemli noktalardan bir tanesi oldu. Teker teker önemli dirençler kırıldı ve şu anda da yükseliş ivmesi devam ediyor. 4.01648, 4.01692 aralığı önemli direnç. Destek olarak da 4.01548 ve biraz daha aşağısına baktığımızda ara destek noktası olarak 4.01447 bölgeleri diyebiliriz. Bu bölgelere dikkat edelim. WIF Coin'den devam edecek olursak WIF'te de önemli seviyeler teker teker kırıldı. 1.6'lar önce kırıldı. Sonrasında 1.75, ardından 1.82 derken Dogwifhat yükselişini sürdürdü. 1.91 de önemli dirençlerden bir tanesiydi ve artık gözünü 2 dolar bölgesine dikmiş gibi gözüküyor. Bu bölge üzerinde de kapanış yapabilirsek 2 dolar ve üzerindeki kapanışlar 2.27 ve 2.5 dolar seviyelerini hedefletebilir diye düşünüyorum. Sonraki önemli direnç noktaları bu bölgeler. Destek olarak 1.91, 1.82 ve 1.75 bölgeleri önemli destek noktalarımız. Bonk'tan devam edelim. Bonk'ta da 4.02167 bölgesi önemli direnç noktamızda. Bu bölgenin biraz üzerine çıktıktan sonra yükselişini sürdürdü ve 4.02285 bölgesinde şu anda yer alıyor. 4.024 bölgeleri önemli bir direnç noktası oluşturabilir. Dikkat etmekte fayda var. Destek olarak baktığımızda 4.02167, 4.022 bölgeleri bir destek noktası. Buraların aşağısında 4.01877 ve 4.01610 bölgesi yine önemli destek. Bonk'un da düşen trend yapısını kırdığını görüyoruz ve kırılım sonrasında da sert bir şekilde yükselişini sürdürdü. Dogecoin. Dogecoin'de de özellikle burada 0.11 bölgesi biliyorsunuz pek çok kez konuşmuştuk. 0.11 350, 0.11 400 bölgesi önemli bir noktaydı. Bu bölgenin şu anda üzerine çıkmış gibi gözüküyor ama kalıcılık lazım. Kalıcılık sağlamamız lazım. 0.12 300'ler, 0.12 690'lar önemli direnç noktası. Bu bölgenin üzerinde kalıcılık sağlayabilirsek bir sonraki hedef noktaları bu bölgeler. Destek olarak da 0.1600 bölgesi, biraz daha aşağılarda belki 0.10 bölgeleri ara destek noktası olarak çalışabilir. Popcat. Popcat'teki son duruma bakalım. Popcat'te de güzel bir ivme var biliyorsunuz, beğendiğimiz coinlerden bir tanesi ve aslında yükselen bir yapı da gözlemleyebiliriz burada. Destek noktası olarak baktığımızda 0.73 bölgesi belki bir destek olarak çalışabilir. Biraz aşağısına baktığımızda 0.66'lar yine bir destek noktası. Direnç olarak da artık burada kademe kademe söyleyeceğim. 0.84 bölgesi bir ara direnç noktası. Nihai direnç noktası olarak da güçlü direnç noktası 0.97 bölgesi olabilir. Belki 1 dolar seviyeleri psikolojik direnç seviyeleri olabilir. Bir önceki zirve seviyeleri. Ve son olarak wojack. Wojack'i de yine sizlerle paylaşmak istiyorum. Özellikle burada 3.046 550 bölgeleri çok güçlü bir şekilde destek olarak çalıştı. Burada bir yatay devam etti. Ardından düşen yapıyı da kırmasıyla birlikte çok sert bir ivme yakaladığını görüyoruz. Neredeyse %50'lik bir %47 seviyelerinde bir artış var. Neredeyse %50'lik artış yakalamış.
3.068 270 bölgelerinden şu anda işlem görüyor. Önemli hedef noktaları burada 3.079 380. Bu bölge güçlü bir direnç noktası olabilir. Daha yukarısında 3.084 620 ve buraların üzerinde artık 2.011 300 bölgeleri güçlü direnç noktaları. Destek olarak da 3.065 200 önemli bir destek. Bu bölge daha öncesinde pek çok kez direnç noktası oluşturmuştu. Buraların da aşağısına baktığımızda ara destek noktası olarak 3.060 bölgesinden bahsedebiliriz. Daha da aşağıda 3.055 bölgesi ki alarm attığım bir diğer seviye. Bu bölgelere de yine dikkat etmekte fayda var. Onun dışında şu an için piyasada söyleyebileceklerimiz bunlar arkadaşlar. Tabii Bitcoin'in dominansının çekilmesi, gelen güzel haberlerle birlikte ve işte geçtiğimiz günlerdeki Justin Sun'ın Tron hamlesiyle birlikte, Tron ağındaki meme coin furyasıyla birlikte meme coin'lerde tekrardan hareketlilik görüyoruz. Hem Bitcoin'de hem altcoin'lerde güzel yükselişler var. Umarız bu şekilde devam ederiz. Onun dışında şu an için söyleyebileceklerimiz bunlar. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Bu videoda anlatılan hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım kararlarınızda karınızdan da zararınızdan da bizler sorumlu değiliz. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.